İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel, kolay bir modelin yapılışını anlatacağım. Hanımlar, modelimiz motif ve sıralı bir oya. Altı tek sırayla yapılıyor. Üstü ise, araları ise motif olarak ekleniyor. üç renk ip kullanıyorum. İplerim hepsi tek marka, Leylak marka ip kullanıyorum. Şöyle altında da yazıyor göründüğü gibi. Ee, İğne olarak da şöyle bir iğnem var. Evde dikiş iğnesi olarak bulabildiğinizi kullanabilirsiniz. Ben şimdi hemen oyamın yapılışına geçiyorum. İlk önce e, altını yapalım. Ondan sonra motifini beraber yapalım. Zaten motifi de çok kolay olduğu için e, çok zamanımızı almayacak. Şimdi altına bir sıra zürafa e, yapmıştım daha önce. Şimdi üstünü beraber yapalım. Şöyle ilk zürafama batarak bu ipim üstte kalıyor. Alttakini bir iki kere dolayıp şöyle sabitledim. Tekrar bir ileriye bir zürafa. Bakın bir zürafaya battım. İpim, ipim yine üstte kalıyor. Bir iki kere dolayıp bir tane zürafa yaptım. Yaptığım zürafanın içine batarak buradaki ipimi de üstüne atarak geriye dönüyorum. Şurada hanımlar bir tane pırpır yapıyoruz. Pırpır yaparken bu ipim üstte kalıyor. Alttakini bir kere doladım. Şu iki parmağımla şuradaki ipi tutarak şöyle çekiyorum. Bu şekilde bir tane pırpırımı yapmış oldum. Bir ileriye zürafaya batıyorum. Bir kere dolayıp aşağı indim. Tekrar bir ileriye battım. Bir, iki kere dolayıp bir zürafa yaptım. Zürafamın içine batıyorum. Buradaki ipimi üstüne atarak burayı da bir kere dolayıp geriye dönüyorum. Tekrar zürafanın içine batıyorum. Bir kere doladım. Burada ipimi tutarak bir tane daha pırpırımı yaptım. Bu şekilde birazcık devam edelim. Dilerseniz iki kere de sarıp aşağı inebilirsiniz. Fark etmiyor hanımlar. Zürafa yaparken yalnız iki kere dolayın. Tekrar geriye gidiyorum.
Hanımlar bu şekilde birazcık ilerleyelim. Arayı boş bırakacağız çünkü. Hanımlar birkaç tane daha aynı şekilde yapıp geliyorum. Hanımlar bu şekilde araları e, yaptım. Şimdi motifimizi birleştireceğimiz boşluğu da yapalım. Boşlukta sadece düz zürafa yapıyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç. Hanımlar sekiz tane zürafa yaptım. Buraya motifimizi ekleyeceğiz. Dilerseniz on tane on iki tane de yapabilirsiniz. Şimdi bir tane daha yaptım ayrıyetten. Buna batıp geriye gittim. Yine burada bir tane pırpırımı yaptım. Aynı şekilde burayı yaptığımız gibi burayı da yapalım. Hanımlar bu şekilde bu tarafı da yapıp sıranın sonuna kadar gelelim. Hanımlar altını bu şekilde yaptım. Yine burada burayı yaptığım gibi e, pırpırlarımı yaptım. Buradan ipimi kesiyorum. Şimdi hanımlar modelimizin altı bu şekilde bitmiş oluyor. Sadece aralarına e, motif yapmamız lazım. O motifi de hemen e, örtüyü kenara alarak beraber yapalım. Şimdi mor ipimi taktım. Bir tane mor, bir tane e, krem motif yapabilirsiniz. Şimdi parmağıma bu şekilde ipimi doladım. Bakın buraya battım. İpim üstünde kalıyor. Şuraya şöyle Kapattım. Burada bakın batıyorum. Bir tane zürafa. Tekrar battım. Bir tane daha zürafa. Tekrar battım. Bu şekilde beş tane zürafa yapalım. Bakın beş tane zürafamı yaptım. Bu şekilde çektim. Topladım hepsini. Buradan sık bir düğüm atıyorum. Şöyle. Bu şekilde düğüm attım. Güzel bir şekilde sıkıyorum ki açılma olmasın. Şuradan fazla olan ipimi kestim. Şimdi şurası biraz görünmüyor ama küçücük pırpırlar oluşmuş oldu. Her birine batarak tepede bir tane zürafa oluşturacağız. Şimdi ikinciye batıyorum. Bakın bu şekilde zürafam oluşuyor. Üçüncüye batıyorum. Tekrar ilk zürafaya batıyorum. Bakın burada beş tane oluşmuş oldu. Şimdi hemen yana gelerek şuraya battım. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle. Bir tane pırpırımı yaptım. Şunu çeviriyorum bu şekilde. Tekrar şuraya batıyorum. Bu şekilde bu tarafa geldim. Tekrar çeviriyorum. Keloğlan modelinden yapıyoruz hanımlar. Şöyle tekrar bu şekilde çeviriyorum. Şuraya batıyorum yine. Yine döndürüyorum. Bu şekilde ya biraz daha büyütebilirsiniz hanımlar. Bir iki sıra daha yapıp büyütebilirsiniz. Bakın yine çeviriyorum. Bu şekilde ben biraz daha büyüttüm. Şimdi aynı şekilde burada da aynısını yapalım. Yine ortaya geldim. Burada bir tane pırpır. Pırpırımı yaptım, çeviriyorum. Bu tarafa geldim. Tekrar döndürüyorum.
Bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar döndürerek oyamıza devam ediyoruz. Hanımlar bakın iki tane yaptım. Üçüncüye batarak aynı şekilde burada da bir tane daha yapayım. Sonra geleyim. Şöyle. Hanımlar ben bu şekilde üç tane yaptım. Şimdi mor ipimi şuradan koparıyorum. Bakın şöyle üç tane oldu. Yeşil ipimi taktım. Yeşil ipimi alarak bakın bu kalan iki tane zürafanın içine birine sabitledim. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir tane pırpır. Pırpırın içine batarak tepeye çıkıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar tepeye. Tekrar aşağı. Tekrar tepeye. Tekrar aşağı. Burada bir tane yaprak yaptım. Yine şuraya batıyorum. Aynı şekilde bir tane pırpır yaptım. Tepeye çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Tekrar tepeye. Tekrar aşağı. Ve son olarak yine tepeye. Bu şekilde aşağı inmiş oldum. Şimdi hanımlar burada ipimi koparmıyorum. Şuraya ortaya battım. Şöyle. Dilerseniz koparabilirsiniz ama e, koparmazsanız daha e, çabuk yapabilirsiniz. Ben ikide bir ip koparmak istemiyorum. Şöyle bakın oyamı tutuyorum. Şöyle tam ortaya bu şekilde arkasına da battım. Bakın arkadan şurayı şurayı alarak şöyle tutturuyorum.
Aynı şekilde arkadan bakın pırpırımın içine battım. İki kere sardım. Şurayı tutturdum. Buradan ipimi koparıyorum. Şöyle biraz daha büyük yapabilirsiniz veya farklı renklerde yapabilirsiniz. Farklı renk yaparsanız daha güzel olur. Çünkü model olarak daha net ortaya çıkar. Bunu beğenmediyseniz bu kel olan yerine de aynı şekilde üç tane renkli yaprak yaparak da modelimizi yapabiliriz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.